Sivas'ın eski mahallelerinden birinde karla kaplı bir kış sabahı dünyaya geldi Elif Yılmaz. Annesi Sevim, doğumdan sonra kızını kucağına aldığında her şeyin yolunda olduğunu düşünmüştü. Gözleri kapalıydı ama yeni, doğmuş bir bebek için normaldi bu. Ama haftalar geçti, Elif ne sese dönüyor ne de gözlerini ışığa çeviriyordu. Doktorlar acı gerçeği söylediğinde Sevim'in içi yandı. Kızınız görme ve işitme engelli. Baba Ali Bey ise uzun süre bu gerçeği kabul edemedi. Bir yanlışlık olmalı, dedi. Belki geçicidir. Ama zaman geçtikçe Elif'in sessizliği, içine hapsolmuş dünyası daha da netleşti. Elif büyüdü. Fakat diğer çocuklar gibi değil, hiçbir kelimeyi öğrenemedi, hiçbir oyunu bilmedi. Konuşamadığı gibi kimseyle göz göze de gelemiyordu. Eşyaları fırlatıyor, bağırıyor, kendini duvarlara vuruyordu. Komşular onun deli olduğunu düşünüyordu. Baba Ali Bey de yavaş yavaş uzaklaştı ondan. Bu çocuk bize Allah'ın cezası demeye başladı. Elif'in karanlığına bir de insanların öfkesi eklendi. Sevim, ne yapacağını bilemeden çırpınıyordu. Kızına ulaşmanın bir yolunu arıyordu. Dualar ediyor, çareler arıyordu. Ama her kapı yüzüne kapanıyordu. Bir gün, küçük bir dergide çıkan bir röportaj dikkatini çekti. Ankara'da yaşayan ve engelli çocuklarla çalışmış, emekli bir öğretmenden söz ediliyordu. Mahir Demirtaş. Son çare, dedi kendi kendine. Kocasının itirazlarına rağmen eline kızının bir fotoğrafını ve kocaman umudunu alarak Ankara'nın yolunu tuttu. Ankara'da bulduğu adam, hayal ettiğinden çok daha yorgun, çok daha kırgındı. Mahir Demirtaş, küçük bir sahaf dükkanında dünyadan kopmuş halde yaşıyordu. Zamanında çok şey başarmış ama sonra bir şeyler olmuştu belli ki. Gözlerinin içindeki ışık sönmüş gibiydi. Sevim titreyen elleriyle Elif'in hikayesini anlattı. Kızım ne duyuyor ne görüyor ama içinde bir şey var biliyorum. Yeter ki biri elini uzatsın ona. Mahir uzun süre sustu. Sonra bir sigara yakıp pencereye döndü. Benden geçti, dedi. Karanlıkla savaşmayı bıraktım ben. Ama Sevim tam kapıdan çıkarken bir cümle sarf etti. Eğer ona ulaşamazsam, hayatı boyunca bir mezarda yaşayacak. O an Mahir'in içindeki eski yangın kıvılcımlandı. Belki de karanlık son kez bir ışığa ihtiyaç duyuyordu. Mahir Demirtaş, Sevim Hanım'ın gözlerinden kolay kolay silinmeyecek bir çaresizlik görmüştü. Herkes vazgeçmişti ama o anne hala ayakta duruyordu. Mahir, bir şartla kabul ederim, dedi. Bu yol kolay değil. Ne kızınız beni sevecek, ne siz bana teşekkür edeceksiniz. Ama sonunda Elif, karanlığın içinden kendi sesini bulacak. Elif'in ilk tepkisi, Mahir'in elini itmek oldu. Dokunulmaktan nefret ediyordu.
Mahir her yaklaştığında çığlık atıyor, yere kapanıyor, eşyaları fırlatıyordu. Evdeki herkes Mahir'in vazgeçeceğini düşündü. Babası Ali Bey zaten karşıydı. Kızım deli değilse bile bu herifin elinde delirir. Ama Mahir, onun bağırışlarını aldırmadan her sabah aynı vakitte Elif'in odasına girdi. Elinde sadece tahta bir kaşık, defter ve kalem vardı. Onunla konuşmadı. Onun yerine ellerini tuttu. Parmaklarının arasına su, elma, anne gibi kelimeleri yazar gibi yaptı. Elif anlamadı ama Mahir vazgeçmedi. Bir sabah Elif kahvaltıda önüne konan suyu döktü. Mahir ayağa fırladı, sinirlenmedi, aksine sevindi. Bakıyor, tanıyor, hatırlıyor diye mırıldandı. Sevim bu heyecanı anlayamamıştı. Ama Mahir ilk defa Elif'in tepkiyi bilinçli verdiğine emindi. Günler geçtikçe Mahir'in yöntemleri sertleşti. Bir gün Elif'i evin arka bahçesindeki küçük havuza götürdü. Sevim korkuyla arkasından koştu. "Ne yapıyorsunuz?" diye bağırdı. Mahir durmadı. Elif'i dikkatlice suya bıraktı. Kız çırpındı, çığlık attı. Mahir sadece izledi. Sonra Elif bir anda Mahir'in koluna yapıştı. O an sudan korkmadı. O an hayatta kalmayı seçti, dedi Mahir. Demek ki karanlıkta olsa bile yaşama içgüdüsü var. Sevim ağlayarak kızı kucaklarken Mahir yere oturmuş, bir taşın üzerine Elif'in adını yazıyordu. "Bu bir mezar taşı değil," dedi usulca. "Bu onun ilk kelimesi." Elif'in içinde bir yerlerde bir kıvılcım yanmıştı. Belki de yıllardır oradaydı. Ama kimse ona ulaşamamıştı. Artık sadece Mahir değil, Elif de savaşmaya başlamıştı. Mahir sabahları her zamanki gibi erken kalkıyor, Elif'in parmaklarına defalarca aynı kelimeleri yazıyordu. Su, elma, anne. Her harfi dikkatlice işliyor, elleriyle gözlerinin içine bakar gibi konuşuyordu. Elif hala kelimeleri seslendiremiyor ama artık bir şeylerin değiştiği belliydi. Gözleriyle takip ediyor, eşyaları fırlatmadan önce kısa bir an duruyordu. Bir sabah Elif, Mahir'in elini dürttü. Bu onun ilk bilinçli temasıydı. Mahir'in içi titredi. "Beni gördü," dedi. İlk defa. O an defterini açtı ve Elif'in avucuna büyük harflerle bir kelime kazıdı. S-U. Sonra bir bardak uzattı. Elif, Mahir'in ellerine bakarak parmaklarını aynı şekilde oynattı. Belki doğru sırayla değil ama çabası belliydi. Mahir sessizce gözlerini kapattı. Yıllar sonra ilk defa gözlerinden yaş aktı. "İşte bu," dedi. İlk kelime, sessizliğin içindeki ilk bağırış. Bu küçük zafer evdeki herkesi şaşırttı. Annesi Sevim ağlayarak Elif'i kucakladı. Ama baba Ali Bey hala umursamazdı.
Bir kelimeyle mi kurtulacak bu çocuk diyerek salona çekildi. Mahir ona bir şey demedi. Artık tek muhatabı Elif'ti. Günler ilerledikçe Elif'in kelime dağarcığı büyümeye başladı. Mahir sadece nesneleri değil, duyguları da öğretmeye çalışıyordu. Acı, sevgi, korku, her kelime Elif'in karanlık dünyasında bir pencere açıyordu. Bir gün Elif, annesine dokunup anne kelimesinin hareketini yaptı. Sevim gözyaşları içinde Elif'in elini öptü. Evde ilk kez umut yükseldi. Ayşe bile ablasının yanına oturup onunla oyun oynamaya çalıştı. Sessiz ama sevecen bir kardeşlik başlamıştı. Mahir geceleri deftere notlar alıyor, Elif'in gelişimini yazıyordu. Ama aynı zamanda kendi hafızasında kayıplar fark etmeye başlamıştı. Anahtarını unuttuğu, kalemini nereye koyduğunu hatırlayamadığı anlar artıyordu. Ama o anlar kısa sürelikti ve Mahir'in tek önceliği Elif'ti. O henüz karanlığın kenarındayken ben onu çekip çıkaracağım, diyordu kendi kendine. Elif artık gözleriyle değil, parmaklarıyla dünyaya bakıyordu. Ve her harfi bir umut gibiydi. Mahir, Elif'in her yeni kelimesinde biraz daha diriliyor, eski öğretmenliğine yeniden kavuşuyordu. Elif artık nesneleri tanıyor. Parmaklarıyla kelimeleri ifade edebiliyordu. Sıra duyguları anlamaya gelmişti. Bir sabah Mahir, Elif'in parmaklarına şu kelimeyi yazdı. Korku. Elif anlamadı. Mahir parmaklarını tekrar tuttu. Bu kez hızlı yazdı. Korku. Sonra aniden sandalyesini devirdi, yüksek sesle bağırdı. Elif sıçradı, geri çekildi. Ellerini kulaklarının olduğu yere kapatmaya çalıştı. Gözleri kapalı, bedeni titriyordu. Mahir hemen yanına çöktü, ellerine dokundu. Sakin bir hareketle yine aynı kelimeyi yazdı. Korku. Elif'in yüzünde bir anlam ışığı belirdi. Artık bu his o kelimeyle birleşmişti. Duygular öğrenilir, dedi Mahir kendi kendine. Ama önce hissedilmeli. Bu süreç zorluydu. Elif'in gece uykuları bölünmeye başlamıştı. Mahir ise yorgun düşüyordu. Bir gün mutfakta su almak isterken elindeki bardağı düşürdü. Eğildi ama neden eğildiğini unuttu. Bardağın parçalarını avuçladığında parmakları kesildi. Sevim kanı görünce panikledi. "İyisiniz değil mi?" Mahir başını salladı ama bakışları boştu. "Biraz dalgınım bu aralar. Belki yaşlılıktandır." Ama Sevim başka bir şeyden şüphelenmişti. Geceleri Mahir'in yalnızken konuştuğunu, bazen aynı cümleleri tekrar ettiğini duymuştu. "Her şey yolunda mı?" diye sordu bir akşam. Mahir gülümsedi.
Ben geçmişte çok şey unuttum. Belki sırada ben varım ama önce Elif'i tamamlamalıyım. Ertesi gün Elif, Mahir'e ilk defa bir duygu hareketiyle cevap verdi. Mahir'in ellerini tuttu, parmaklarına kendi elleriyle üzgün yazdı. Mahir olduğu yere çöktü. Gözleri doldu. Elif'in iç dünyası artık sadece anlaşılmak değil, başkalarını da anlamak istiyordu. O gün Mahir defterine şunu yazdı. Artık Elif'in gölgesi değilim. Onun ışığı olmaya başladım. Ama kendi içimde bir gölge büyüyor, zamanım az olabilir. Sevim, Mahir'in bu satırlarını gizlice okuduğunda içi ürperdi. O adam, kızını hayata döndürürken kendi hayatından eksiliyordu. Elif, artık sadece nesneleri değil, duyguları da tanıyordu. Korku, sevinç, üzüntü, hatta umut bile onun ellerinde şekil bulmuştu. Mahir, her gün onunla saatler geçiriyor, parmaklarına hayatı dokuyordu. Sadece kelimeler değil, hikayeler, mevsimler, renkler. O gün hava kapalıydı. Mahir Elif'i ilk kez dışarı çıkarmaya karar verdi. Bugün gerçek dünyayla tanışma günü, dedi. Sevim endişeliydi ama Mahir kararlıydı. Artık içeriye sığmıyor, dışarıyı hissetmeli. Elif'in elleri montunun içinde titriyordu. Mahir, yürürken onun avucuna yazmaya devam etti. Ağaç, rüzgar, gökyüzü. Elif bu kelimeleri defalarca tekrar etti. Her kelime, ona görünmeyen bir dünya haritası çiziyordu. O an gökyüzü gürledi. Ardından yağmur başladı. Elif bir an durdu. Yüzüne düşen damlaları hissetti, ellerini yukarı kaldırdı. Sonra Mahir'in parmaklarını tuttu ve su kelimesini yazdı. Ardından kendi parmaklarıyla başka bir kelime. Gökyüzü. Sonra bir yenisi, mutlu. Mahir şaşırdı. Bu ilk defa Elif'in kendi kendine kelime oluşturmasıydı. Yağmurun altında dönen Elif artık karanlığın içinde değil, dünyanın içinde yürüyordu. Ama Mahir dizlerinin üzerine çöktü. Sol eli göğsünü tuttu, nefesi daraldı. Elif onun titrediğini fark etti. Yanına gelip ellerini tuttu. Üzgün, yazdı parmaklarına. Mahir başını salladı. Sonra onun ellerine kendi kelimesini yazdı. Yorgun, Sevim, onları kapıda karşılayınca Mahir yere oturmuştu. Yorgun görünüyordu. Ama gözlerinde ilk kez bir zafer vardı. Elif artık beni aşmaya başladı, dedi. Ben olmasam da kendi cümlelerini kurabilir artık. O gece Elif, deftere Mahir'in öğrettiği kelimelerle küçük bir cümle yazdı. Sevim gözyaşlarıyla okudu. Ben Elif'im, mutluyum. Mahir biliyor. Ama Sevim'in içi ürperdi. Çünkü Mahir'in elleri o gece hiç yazı yazmadı. Defteri ilk kez boş kaldı.
Sonbahar yaklaşmıştı. Ağaçlar yapraklarını dökerken, Mahir'in vücudu da yavaş yavaş direncini kaybediyordu. Elif'in gelişimi hızla ilerliyordu. Ama Mahir'in adımları daha yavaş, elleri daha titrekti. Bir sabah Sevim, Mahir'i bahçede oturduğu sandalyede uyurken buldu. Başında battaniye, elinde Elif'in defteri vardı. Ama yazı yoktu. Gözleri açıktı ama bir noktaya boş boş bakıyordu. Sevim korkarak ona seslendi. Mahir Bey. O an Mahir yavaşça başını çevirdi, gülümsedi. Elif nerede? Unutmuştu. Daha birkaç saat önce Elif'le yazı çalışmıştı oysa. Sevim irkildi. Mahir Bey, her şey yolunda mı? Ben Elif'in adını unuttum bir an. Sonra hatırladım. Karanlıklar içinden gelen ışığı unutur mu İnsan? Mahir Sevim'e gerçeği söyledi. Bende erken evre Alzheimer var. Uzun süredir şüpheleniyordum. Artık eminim. Sevim gözyaşlarını tutamadı. Neden söylemediniz? Çünkü Elif'in bana ihtiyacı vardı. Ve ben son kez bir çocuğa dokunmak istedim. Ona ulaşmak istedim. Belki bu dünyadan silinmeden önce bir ışık bırakmak. O gece Sevim ağladı. Mahir kendi yatağında değil, Elif'in kapısının önünde uyudu. Çünkü korkuyordu. Bir sabah uyanıp onu tanıyamamaktan, ertesi gün Elif, Mahir'in yazmadığını fark etti. Ellerini tuttu. Mahir kelime yazamadı. Elif sabırla kendi parmaklarını onun eline götürdü. Elif yazdı. Ardından Mahir, sonra unutma. Mahir'in gözleri doldu. Sen benim hafızam oldun, dedi fısıltıyla. Ben unutsam da sen hatırlayacaksın. Ama Elif, karanlık dünyasında bir tehlike seziyordu. Mahir'in dokunuşları yavaşlamış, kelimeleri eksilmişti. Bir çığlık atmak istiyordu ama sesi yoktu. Bu onun sessizlikteki çığlığıydı. Mahir son dersini o gün yaptı. Elif'in ellerine şu kelimeyi yazdı. Veda. Ve ardından deftere tek cümle bıraktı. Güneş artık sende. Mahir artık eskisi gibi değildi. Bazen sabah kalktığında hangi şehirde olduğunu hatırlamıyor, Elif'i görünce "Bu küçük hanım kimdi?" diye soruyordu. Ama sonra Elif'in parmakları onun ellerine dokunuyor, harfler şekilleniyor ve Mahir'in gözleri ıslanıyordu. Ben, Elif, sen Mahir, unutma. Elif artık konuşamasa da kelimeleriyle bağırıyordu. Mahir, onun sayesinde geceleri bile yönünü buluyordu. Ama günler geçtikçe bu bağ zayıflamaya başlamıştı. Mahir bazen deftere çizgiler karalıyor, bazen boş boş oturuyordu. Öğrettiği her şeyi unutuyor gibiydi. Sevim, Mahir'e bir hastane ayarlamak istedi. Ama Mahir başını salladı. Elif bitirmeden ben gitmem.
Artık roller değişmişti. Elif Mahir'in hafızası olmuştu. Her sabah eline bugün günlerden ne yazıyor, hava durumunu elleriyle anlatıyor, eski kelimeleri birlikte hatırlatıyordu. Mahir bazen gülüyordu. Demek ben sana öğretmenlik ettim ha, pek inanasım gelmiyor. Ama geceleri yalnız kaldığında defterine birkaç kelime daha yazıyordu. Onları yazarken elleri titriyordu. Zaman, elveda, minnet. Elif o gün Mahir'in odasına girdiğinde onu yerde buldu. Bayılmıştı. Sevim telaşla ambulans çağırdı. Hastane odasında Mahir gözlerini açtığında karşısında Elif'i gördü. Gözyaşlarıyla ellerini tuttu. Elif hemen parmaklarına yazdı. Korkma, hatırlayacağız. Mahir güldü. Yorgun ama huzurlu bir gülümsemeydi bu. Sen konuştun Elif. Benden daha çok şey söyledin şu hayata. O günden sonra Mahir artık yazamadı. Hafızası parçalandı. Kelimeler dağıldı. Ama Elif her gün onun yanına gitti. Eski defterden parçaları okuyup yeniden onun eline yazdı ve bir sabah Mahir onu tanımadı. Elif ellerine Mahir yazdı. Mahir anlamadı. Elif titreyerek tekrar yazdı. Sonra öğretmen, ardından ben Elif'im. Ama Mahir sadece gülümsedi. Güzel bir ismin varmış küçük hanım. İşte o gün Elif hayatında ilk kez tek başınaydı. Ama Mahir'in zihni artık bulanıktı. Elif'i tanımıyordu. Sevim'i hatırlamıyordu. Kendi adını bile bazen unutuyordu. Ama hala bir şey vardı içinden eksilmeyen, huzur. Çünkü bir yerlerde, belleğinin derinlerinde Elif'in elleri dokunmaya devam ediyordu. Elif ise değişmişti, daha güçlüydü. Sessizliğiyle ama kararlılığıyla artık sadece öğrenen değil öğreten biriydi. Mahir'in defterine kendi kelimelerini yazmaya başlamıştı. Sevgi, vefa, hatıra. O gün Elif, hastaneye küçük bir tablo getirdi. Üzerinde parmak izlerinden oluşmuş bir ağaç vardı. Her dalında bir kelime yazılıydı. En yukarıda ise en büyük olanı, ışık. Sevim tabloyu Mahir'in yatağının karşısına astı. Mahir gözlerini tabloya dikti. Dakikalarca baktı. Sonra gözlerini kapadı. Belki anlamadı, belki hatırlamadı. Ama dudaklarında belli belirsiz bir kıpırtı vardı. O gece Elif, Mahir'in başucuna oturdu, elini tuttu, son kez. Ve parmaklarıyla son bir kelime yazdı. Teşekkür ederim. Sabah olduğunda Mahir sessizce göçmüştü. Yüzünde çocuklara anlatılan bir hikayenin son cümlesindeki o huzur vardı. Sessizlik içinde hafızasını yitirmişti ama birini hayata döndürerek. Cenazede çok kişi yoktu. Ama Elif en önde ayakta duruyordu.
Yanında Sevim ve Ayşe vardı. Elif'in elinde Mahir'in defteri vardı. Onu mezarın başına bıraktı. Sonra diz çöküp toprağa kendi elleriyle bir kelime çizdi. Mahir. O günden sonra Elif, özel çocuklara eğitim veren bir merkezde gönüllü oldu. Konuşamıyordu ama herkes onun anlatmak istediklerini gözlerinden, ellerinden, yüreğinden anlıyordu. Ve her yeni öğrencisinin avucuna ilk şu kelimeyi yazıyordu. Işık. Çünkü karanlıkta bir kez biri onun elini tutmuştu. Ve Elif artık bir başkasının elinden tutuyordu. Kimse inanmadı. Ama o kör kız sessizliğini bozdu. Peki sen bu mucizeye inanıyor musun? Bu dokunaklı hikayede sessizlikten gelen güçlü bir sesin öyküsünü izleyeceksin. Beğendiysen yorum yap, takip et ve beğeni bırakmayı unutma. Senin düşüncelerin bizim için çok önemli.